Merhaba arkadaşlar. Evet, bir haftalık tatilimizi bitirdik, enerjimizi depoladık ve konularımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu hafta ondalık ifadelerin kareköklerini göreceğiz. Bir de gerçek sayıları göreceğiz. Öncelikle ondalık ifadelerin kareköklerini nasıl alıyoruz? Bir bakalım. Ne yapıyoruz? Kök içindeki ondalık sayıları rasyonel sayıya çevirdikten sonra öğrendiğimiz şekilde kök alma işlemini yapıyoruz. Peki hemen hatırlayalım. Ondalık sayıları rasyonel sayıya nasıl çeviriyorduk? Ya da rasyonel sayıları ondalık ifadeye nasıl çeviriyorduk? Hemen şurada ufak iki örnekle hatırlayalım. 1 tam %25 sayısını rasyonel olarak yazalım demişiz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sayımızda virgül yokmuş gibi paya yazıyorduk. Daha sonra kesir çizgimizi koyduk ve paydaya da birin yanına virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak var. Hemen o kadar sıfır atıyordum ve sayım rasyonel olarak yazmış oluyordum. Rasyonel olarak verilen sayıyı ondalık olarak isterse nasıl yapıyorduk? Pay kısmındaki sayımızı yazıyoruz. Daha sonra payda da birin yanında kaç sıfır var arkadaşlar? Bir tane. O zaman ne yapacağım? Hemen virgülümü bir basamak kaydıracağım ve ondalık olarak yazmış olacağım. Bu şekilde yapıyorduk. O zaman hemen şuraya dönecek olursak bize kök içinde ondalık bir sayı verdiği zaman nasıl bulacakmışız değerini? Önce ne yapacağız? Rasyonel sayıya çevireceğiz. O zaman hemen kök içinde 0 tam %75 sayımız için. Önce ne yapıyoruz? Bunu rasyonel sayıya çeviriyoruz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Virgül yokmuş gibi yazdım. Pay kısmına. Paydaya da hemen birin yanına virgülden sonra iki basamak olduğu için 2 sıfırımı da koydum. Ve bakın rasyonel olarak yazdım. Artık bundan sonra ne yapacağım? Zaten bölme işleminde hatırlıyorduk. Hani ayrı ayrı kök şeklinde bölme verdiği zaman kök içinde bölüm olarak yazabiliyorduk. Bunu da ayrı kökler olarak yazacağız. Yani kök 75 bölü kök 100 olarak yazacağım. Ve artık kök alma işlemini yapacağız. Hemen a kök b şeklinde yazalım. 75'in çarpanlarını nelerdi? 25 ve 3 var. 25 karesel olacak biçimde. 25'in o zaman kök alma işlemini yaparsak ne olur? 25 5 olarak çıkar. Kök 3 çıkamadığı için kök içinde kalır ve 5 kök 3 olur. Daha sonra kök 100 için bakacak olursak 100 karesel bir sayımızdı. Yani o zaman nasıl çıkar arkadaşlar? 10 olarak çıkartırız. Ve bakın ne oldu? Değerimiz 5 kök 3 bölü 10. Sadeleştirme yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Burayı 5'e böldüm 1. Burayı 5'e böldüm 2. Bu da ne oldu arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 oldu diyoruz. Hemen şöyle alıştırmalıklarımız var. Onları alalım. Evet. Hemen şurada başlayalım ilk sorumuzda. Kök içinde 1 tam %96 sayısının değerini bulalım demişiz. Önce ne yapıyorduk? Kök içindeki sayımızı, ondalık olan sayımızı rasyonel olarak yazıyorduk. Yazacak olursak arkadaşlar ne olur? Sayımda virgül yokmuş gibi paya yazdım. Birin yanında da payda da virgülden sonra iki basamak olduğu için sıfırlarımı koydum. Ve bakın rasyonel olarak yazdım. Artık bunları ayrı köklerde yazacağım. Kök 196 bölü kök 100 diyeceğim. Peki 196 karesel bir sayım mıydı? Evet, karesel bir sayımdı. Neyin karesiydi? 14'ün karesiydi. O zaman kök 196'yı nasıl çıkartırım? 14 olarak çıkartırım. Kök 100, 100 karesel bir sayımdı. Onun karesiydi. O zaman onu da 10 olarak çıkartırım. Ve bakın değerimiz ne oldu? 14 bölü 10 oldu. Bize bu şekilde verebilir. Ya da bunu ondalık olarak isteyebilir yine hani şurada kök içinde olduğu gibi. Ya da sadeleştirmiş olarak isteyebilir. Soruya göre şekil alacak. Oradan siz de yapacaksınız arkadaşlar. Hemen bir altındaki sorumuza bakalım. Kalemimizi değiştirdik. Ne demiş? Parantez içinde bakın bir işlem vermiş. Kök 8 tam onda 1 artı kök 12 tam onda 1 parantezi kapatmış ve bunu kök içinde 0 tam onda 1 ile çarpmış. Bizden bu işlemin sonucunu istiyor. Önce ne yapacağız arkadaşlar işlemleri yapabilmemiz için? Bu sayılarımızı kök dışına çıkartmamız lazım. Ondalık olduğu için rasyonel hale getirmemiz lazım. Hemen getirelim o zaman. Parantez içindeki işlemimizi alacak olursak ne olur burası? Kök içinde 81 bölü 10 artı burası ne olur? Kök içinde 121 bölü virgülden sonra yine bir basamak olduğu için bir tane sıfır koydum. Kapattım. Çarpı dedim. Bunda kök içinde 1 bölü 10. Bakın hemen şuradaki kök alma işlemlerimizi yapacak olursak tekrar yazalım ayrı kökler içinde. Kök 81 bölü kök 10 artı ne olacak? Kök 121 bölü kök 10 parantezimizi aldık, çarpı dedik ve 1 bölü, bunu da hatta şöyle yazalım. 1 zaten karesel bir sayı olduğu için kök dışına 1 olarak çıkar. Şöyle kök 10 olarak yazalım.
Daha sonra şu parantez içindeki işlemimizi yapacak olursak arkadaşlar, 81 karesel bir sayım olduğu için nasıl çıkacak? 9 olarak çıkacak. Peki 10 karesel bir sayı mı? Değil. Hayır, onu kök 10 olarak bırakacağız. Artı dedim. 121 karesel bir sayım 11'in karesiydi. 11 olarak çıkardım. Kök 10 yine yazdım. Çarpı dedim. 1 bölü kök 10. Şurada işlemimize devam edecek olursak arkadaşlar. Önce parantez içini yapıyorduk. Hemen toplama işlemimizi yapabiliyor muyuz? Evet, paydalarımız aynı. İkisi de kök 10. O zaman payları toplayacağım. 9 ile 11'in toplamından 20 bölü kök 10 dedim. Çarpı dedim. Şuradaki 1 bölü kök 10'umu da yazdım. Artık bakın işlemimiz çarpmaya döndü. 20 ile 1'in çarpımından 20. Burası ne olacak arkadaşlar? Kök 10 çarpı kök 10 olacak. Peki kök 10 ile kök 10'un çarpımı neydi? 10 olacaktı. Payımızda da 20 var. Değerimiz ne çıktı? 20 bölü 10 çıktı. Hemen bunu da sadeleştirecek olursak arkadaşlar 2 bölü 1'den işlemimizin sonucu 2'dir diyoruz. Hemen diğer sorumuza bakalım. Alanı 2 tam %56 kilometre kare olan kare şeklindeki bir parkurun çevresini bir tur koşan sporcu kaç kilometre koşmuştur diyor. Bakın bize ne vermiş? Kare şeklinde bir parkur vermiş ve bize bunun alanını vermiş, değil mi? Çevresini istiyor. Çevresini bulmamız için bizim bir kenarını bulmamız lazım. Hemen kenarına bir A desek A'yı bulmamız lazım. Daha sonra çevre içinde ne yapacağız? 4 ile A'yı çarpacağız ve çevreyi bulacağız. A'yı nasıl bulacaktık? Alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğu nasıl bulunuyordu? Kök alma işlemiyle bulunuyordu. Demek ki kök içinde 2 tam %56 sayımızın kökünü alacağız. Öncelikle şunun bir değerini bulalım, değil mi? Neydi bizim alanımız? Kök içinde 2 tam %56. Bunu öncelikle kök içinden çıkarmamız için ne yapmamız lazım? Rasyonel olarak yazmamız lazım. Hemen yazacak olursak ne olur? 256 bölü 100 şeklinde yazarım. Bunu da ayrı kökler içinde kök 256 bölü kök 100 olarak yazarım. Ve bu da ne olur arkadaşlar? 256 neyin karesiydi? 16'nın karesiydi. Karesel bir sayımızdı. 16 olarak çıkartırız. 100'ü zaten artık şuralardan da hatırlıyoruz hemen. 10 olarak çıkardık. Yani bizim alanımız neymiş arkadaşlar? 16 bölü 10'muş. Bu bizim alanımız. Peki şimdi biz artık neyi bulacağız? Bir kenar uzunluğumuzu bulacağız. Yani ne yapacağız? Alanımızın 16 bölü 10'un karekökünü alacağız. Bu bizim bir kenar uzunluğumuzdu. Şöyle ayıralım.
Artık hemen bunu da yapalım. Kök 16 bölü kök 10 şeklinde ayırdım. 16'da karesel bir sayı olduğu için nasıl çıkacak arkadaşlar? 4 olarak çıkacak. 10 karesel bir sayım olmadığı için ve a kök b şeklinde yazamadığım için kök 10 olarak yazdım. Benim bir kenar uzunluğum ne çıktı arkadaşlar? 4 bölü kök 10 kilometre. Bizden ne istiyordu? Çevresini istiyordu bir parkurun. Yani 4 ile de 4 bölü kök 10'u çarptığımız zaman ne olacak? 16 bölü kök 10 kilometredir diyoruz. Hemen diğer kağıdımıza geçelim. Şöyle ayarlayalım. Ve geldik gerçek sayılara ya da reel sayılara ya da gerçel sayılar olarak da duyabilirsiniz arkadaşlar. Neymiş bu? Gerçek sayılarımız, reel sayılarımız. Rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşmesiyle oluşan sayı kümesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Gerçek sayılar diyoruz ve ne ile gösteriyoruz? Hangi harfle gösteriyoruz? R harfiyle gösteriyoruz. Peki hemen hatırlayalım. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar neydi? Rasyonel sayılarımız A ve B tam sayı olmak üzere, B sayısı da sıfırdan farklı olmak üzere. Ne olacak? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayılar diyorduk. Ve ne ile gösteriyorduk arkadaşlar? Q harfiyle gösteriyorduk. Hemen örnek verecek olursak şöyle 5 tam sayıdır değil mi? Şöyle paydasında bir 1 vardı. Yani bakın A bölü B şeklinde yazabildim. Rasyonel sayıdır diyoruz. Tam sayılar rasyonel sayıdır diyoruz o zaman. Bakın eksi 8 de aynı şekilde bir tam sayı olduğu için rasyonel sayıdır dedik. Eksi 2 tam 1 bölü 3. Bunu hemen bileşik hale çevirecek olursak, şöyle alacak olursak ne olur arkadaşlar? 3 kere 2'den 6, eksi 7 bölü 3 oldu. Bakın A bölü B şeklinde yazabildim. O zaman bu da bir rasyonel sayıdır diyoruz. 0 tam %18. Bunu nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Zaten rasyonel sayıya çevirmeyi biliyoruz. Hemen 18 bölü 100 şeklinde yazabiliyoruz. A bölü B şeklinde yazabildiğimiz için ne diyoruz? Ondalık ifadelerimiz de bir rasyonel sayıdır diyoruz. Devirli sayılarımızı nasıl yazıyorduk? Hemen ne yapıyorduk? Sayımızda virgül yokmuş gibi yazıyorduk. Daha sonra devretmeyen kısmı çıkartıyorduk ve virgülden sonra payda içinde yazarken virgülden sonra devreden basamak kadar 9, devretmeyen basamak kadar 0 yazıyorduk. Ve bu da ne oldu arkadaşlar? 2, 2, 122 bölü 90 oldu. Bakın A bölü B şeklinde yazabildiğim için ne diyorum? Devirli sayılarımda bir rasyonel sayıdır diyorum. Ve bakın kök içinde 81 var.
Şöyle farklı bir renkle alacak olursak. Kök 81. 81 nasıl bir sayımızdı? Tam kare bir sayımızdı. Karesel bir sayımızdı. Yani o zaman kök 81 neye eşit? 9'a eşit. Bakın tam sayı oldu. O zaman ne diyoruz? Kök alma işleminde karekökten çıkabilen sayılar o zaman rasyonel sayıdır diyoruz. Ve hemen rasyonel sayılarımızı öğrenmiş oluyoruz. İrrasyonel sayıları da inceleyecek olursak A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara da biz irrasyonel sayılar diyoruz arkadaşlar. Ne ile gösteriyoruz? Hangi harfle gösteriyoruz? I harfiyle gösteriyoruz. Hemen örneklerde inceleyecek olursak bakın kök 2, 2 karekök dışına tam olarak çıkabiliyor mu? Hayır, çıkamıyor. O zaman ne diyorum? Kök dışına çıkamayan köklü sayılarımız irrasyonel sayılardır diyoruz. Pi sayımız nasıldı arkadaşlar? 3,14, 15 şeklinde ilerliyordu. Yani düzensiz bir şekilde gidiyordu ve sonsuza kadar gidiyordu. E sayımız da aynı şekilde 2 tam 71, 82, evet aynen. Bu şekilde devam ediyordu ve bu da düzensiz bir şekilde gidiyordu. O zaman pi gibi, e gibi diyorum ki virgülden sonra düzensiz olarak sonsuza kadar devam eden, bakın şuradaki sayımız gibi bu sayılar da irrasyonel sayılardır diyoruz ve I ile gösteriyorduk. Unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen bunlarla ilgili örneklerimiz var. Onlara bakacağız. Nefis alıştırmalıklarımıza bakıyoruz. Yine hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişiz. Ve bakın rasyonel sayılar Q harfiyle gösterilir. Evet, az önce görmüştük. Neydi? Rasyonel sayıları biz Q harfiyle gösteriyorduk. İrrasyonel sayılar I harfiyle gösterilir demişiz. Hemen yenice gördük. İrrasyonel sayıları neyle gösteriyorduk? I harfiyle gösteriyorduk. Gerçek sayılar G harfiyle gösterilir. Hemen baş harfinden yanılmıyoruz. Gerçek sayılar G harfiyle mi gösteriliyordu? Hayır. Gerçek sayılar R harfiyle gösteriliyordu. O yüzden buna yanlıştır diyoruz. Bir alttaki sorumuza bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi irrasyonel bir sayı değildir demişiz. Hemen arkadaşlar değerlerini bulacak olursak A şıkkında ne demiş? 0, kök içinde 0 tam onda 4 demiş. Öncelikle bu sayımızı şu şekilde yazalım bir. Kök içinde 4 bölü 10 olarak. Bunu da kök 4 bölü kök 10 olarak. Kök 4'üm ne olarak yazılır arkadaşlar? 2 olarak yazılır. 4 karesel bir sayım olduğu için. Kök 10 çıkamadığı için kök dışına kök 10 olarak kaldı. Ve bu ne oldu arkadaşlar? İrrasyonel bir sayımız oldu değil mi? A bölü B şeklinde yazamadığım için, yani A ve B tam sayı olamadığı için bunun için irrasyonel sayıdır diyoruz. Olmayanını soruyordu bize. Az önce görmüştük, E sayımız irrasyonel bir sayıydı. Kök 8.
Nasıl yazarım? A kök B şeklinde yazabilirim. O da nasıl olur? 2 kök 2 olur. Bakın kök 2 kök dışına çıkamayan bir sayımız olduğu için neydi? O zaman irrasyonel sayı olacaktı. Zaten burada devirli bir sayı vermiş. Biz ne demiştik? Devirli sayılarımız rasyonel sayı demiştik. Hemen değerinde görecek olursak ne olacak? 4 eksi 0 bölü 9'dan 4 bölü 9 olacak. Bakın A ve B tam sayı. A bölü B şeklinde yazabildiğim için ne dedim? Buna irrasyonel sayı değildir, rasyonel sayıdır diyoruz. Diğer sorumuzda görecek olursak kök içinde x artı 5 ifadesi bir irrasyonel sayı olduğuna göre bizden x hangisi olamaz diyor. Hemen şıklarda deneyerek gidecek olursak arkadaşlar kök yerine ne verelim önce? 3 verelim. Bir bakalım. 3 dedim. Artı 5 diyeceğiz. Ne oldu? Kök 8 oldu. Kök 8'de nasıl yazıyordum? 2 kök 2 şeklinde yazıyordum ve kök 2'yi kök dışına çıkartamadığım için ne diyordum buna? İrrasyonel diyordum. Bizden zaten irrasyonel sayı olduğuna göre diyor. Demek ki 3 olabilir diyoruz. Eksi 2 için deneyecek olursak eksi 2 artı 5 dedik. Hemen x'in yerine eksi 2'yi yazdık. Eksi 2 ile 5'in toplamı ne olacak arkadaşlar? 3 olacak. Kök 3 sayım 3 kök dışına tam çıkamadığı için ne diyorum? Bunun için de irrasyonel diyorum ve hemen bunu da eledim. 4 için deneyecek olursak x yerine 4 yazdım. Artı 5 dedim. Bakın ne oldu? 4 artı 5'ten kök 9 oldu. 9 karesel bir sayımızda arkadaşlar nasıl çıkacak o zaman? 3 olarak çıkacak. Ve bu ne olacak? Rasyonel olacak. Yani o zaman x yerine ne yazamıyormuşum? 4 yazamıyormuşum diyorum. Hemen şunu da 1'i de görecek olursak x yerine 1 dedim. Ne oldu? Kök 6 oldu. Kök 6 da yine ne olacak arkadaşlar? İrrasyonel olacak. Kök dışına tam çıkamadığı için diyoruz. Alttaki sorumuza da bakalım. A'ya ne demiş? Kök 12. B'ye ne demiş? Kök 3 olmak üzere aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayıdır diyor. Hemen yine bakarak deneyerek gidelim. A artı B demiş. A sayımız neydi? Kök 12 idi. Hemen şöyle ayıralım şurayı. A şıkkımız için deneyecek olursak A sayımız kök 12. Artı dedik. B sayımız kök 3. Toplama işlemini yapmam için kök içlerimin aynı olması gerekiyordu. A kök B şeklinde yazabildiğim bir sayımız var. Onu da yazacak olursak ne olur? 4 ile 3'ün çarpımı olduğu için 2 kök 3 şeklinde yazarım. Artı kök 3 dedim. Bakın arkadaşlar kök içlerimiz aynı olduğu için artık katsayılarımızı topluyoruz. Ne oldu? 3 kök 3 oldu. Peki kök 3 kök dışına çıkamadığı için ne olacak?
İrrasyonel olacak. Yani A artı B olmayacakmış diyoruz. Hemen A eksi B için bakacak olursak zaten şurada A kök B şeklinde yazmıştık. Hemen A neydi? 2 kök 3. Eksi diyorum. B neydi? Kök 3. Bunu da yapacak olursak kök 3'lerimiz aynı olduğu için yine katsayılardan çıkartıyoruz. Bu da ne oldu? Kök 3 oldu. Bu da irrasyonel bir sayımız. Demek ki A eksi B de değil. A bölü B için bakacak olursak şöyle alalım kağıdımızı. A'mız neydi? Kök 12 idi. Onu da nasıl yazıyordum? 2 kök 3 olarak yazıyordum. B neydi? Kök 3'tü. Yazdım. Bakın kök 3 ile kök 3'ü sadeleştirebilirim. Ne kaldı? 2 kaldı. Bir tam sayıydı. Yani bu da ne olacak arkadaşlar? Rasyonel olacak. Yani bizim şıkkımız neymiş? Aradığımız cevap B'ymiş. D'yi de görecek olursak, şöyle D'yi alacak olursak, kök içinde ne diyor? A çarpı B diyor. A neydi? Kök 12 idi. Yani 2 kök 3'tü. B neydi? Kök 3'tü. Ve şu kökümüzü de unutmuyoruz. Bunu da yapacak olursak hemen 2 kök 3 ile kök 3'ü çarpacağım. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 olduğu için kök içinde ne olacak? 2 çarpı 3 olacak artık. Buna da ne olacak arkadaşlar? Kök 6 olacak. Yani bu da ne olacak? İrrasyonel olacak. Ve bunu eleyeceğim. Burada yanılabilirsiniz. Hani A çarpı B hemen şu içlerini çarpıp 36, o da kök 36, 6 gibi olur diye yanılmıyoruz. Bakın köklü sayıların üstünde bir tane daha kök olduğunu görüyoruz. Hemen atlamıyoruz arkadaşlar. Bu haftalık konu anlatımımız burada bitti. Birazdan soru çözümümüz var. Hepinizi orada bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.